Audi A üçün üçüncü nesil makyaj operasyonunun ardından iki sene geçti. iki bin on altı yılında bu otomobil makyajlanmıştı. Nihayet şimdi alabildik. Daha önce çünkü testi alamamıştık. Takip edenler bilir, dolar euro artışından dolayı bir video yapmıştık biz ve orada bir A üçten bahsetmiştim. Arkadaşımdan bahsetmiştim. İşte sonradan aklımıza ya biz A üç hiç yapmamıştık, acaba yapsak mı dedik ve onu buraya çağırdık. A üç bin dokuz yüz doksan altı yılında ortaya çıkan ilk hatchback Audi. Daha doğrusu premium segmente giriş modeli olarak çıktı. Daha sonra tabii A bir falan oldu ama A bir o kadar fazla tutmadı özellikle ülkemizde. Hatta o A üçten doksan sekiz model bende de vardı. bir sekiz turbo versiyonları vardı ve oldukça da güçlüydü. Ben onu da çok güzel yapmıştım. İlk A üç doksan altı yılından iki bin dört yılına kadar gitti. Arada bir tane makyaj gördü tabii ki. Daha sonra iki bin on iki yılında bu kasa ortaya çıktı. Daha doğrusu M Q B platformundan ortaya çıkan ilk A üç doğdu. iki bin on altı yılında da makyaja tabi tutuldu ve bu gördüğünüz şekline kavuştu. Şimdi bu gördüğünüz şekline kavuştu dediğiniz, yani makyajlanan kısımları neler? İlk dikkati çeken farları. Farların şuraları biraz daha çentikli bir hal aldı. Ortadaki ızgara biraz daha genişledi ve altıgen yapı daha çok ortaya çıktı. Şuradaki krom çerçeveler özellikle bu otomobilin rengiyle birlikte de daha çok ortaya çıkmış durumda. Tabii tamponun şekli de biraz daha değişti. Şu alt tarafı biraz daha nasıl derler dilli, öne doğru uzanmış şeklinde oldu. Tabii A üçün donanımına göre de farklılıklar ön taraftan belli oluyor. Bu görmüş olduğunuz model giriş donanımına sahip dinamik modeli. O yüzden şuralardaki krom çerçeveler, sis farı gibi gözüken krom çerçeveler bunda yok. Bunda dümdüz devam ediyor. He, sis farı hiç yok mu diyorsunuz? Evet, görünüşte yok ama aslında sis farları bu farların içinde geliyor. Bir de tabii donanımına göre bunlar mercekli, full L E D olarak da gelebiliyor. A üç standart olarak on altı jantlarla geliyor, alaşım jantlarla. Bu da o şekildeydi. O yüzden Fatih arkadaşımız bunlara biraz da mesleğinden ve hobisinden de dolayı on yedi inçlik O Z'leri taktı. Bence çok güzel durmuş. Sizce?
Bu görmüş olduğunuz modelin dört farklı karoser tipi var. Görmüş olduğunuz beş kapılı Sportback modeli. üç kapılı zaten versiyon her nesilde vardı. Bunun kabriyosu var. Ayrıca bir de dört kapılı sedanı var. Motorlara gelince aslında Volkswagen grubunun sunmuş olduğu geniş bir yelpaze var. Ama Türkiye'ye gelen modeller arasında bu görmüş olduğunuz model giriş modeli. Giriş motoru olarak üç silindirli bir sıfır litre hacminde yüz on altı beygir gücünde bir turbo F S I motor var. Ama manuel şanzımanla gelmiyor. Sadece yedi ileri S-Tronic, yani çift kavramalı olarak geliyor. Bunun tabi Volkswagen grubundaki adını daha iyi biliyorsunuz. D S G. Bunun bir üstünde ise bir buçuk litrelik, yani o bir dört T S I'lerin yerini alan bir buçuk litrelik yüz elli beygir gücündeki motor var. Dizel seçeneği ise bir altı litrelik yine aynı beygire, yani yüz on altı beygir güce sahip olan versiyon. A üç ailesi içindeki en uzun versiyon bu otomobil değil. Tabii ki sedan var. Bu hemen sedanın arkasından geliyor. Ama üç kapıdan biraz daha uzun. üç kapı ile beş kapı arasındaki farka bakarsak uzunluk farkına arada yedi santimlik küçük bir fark var. Bunun da zaten büyük bölümü aks aralığından geliyor. Aks aralığı da bu otomobilin özellikle arka yolcuları için diz mesafesi anlamına geliyor. Dış görüntüsünden ve daha önceki neslinden farklarından biraz bahsettikten sonra dilerseniz içeri geçelim, kabinine bakalım, biraz da sürüşünü tadalım. Hadi. Anahtarsız girişimiz de var. Oo, standart donanımda Fatih Bey geliyor.
Evet, var. <laughs>
Arkadaşlar bakın, böyle bir anahtarı var. Normal böyle açılıyor değil mi Fatih?
E, aslında aynı anahtar.
Ama bunu takabilecek bir yer yok.
Yani önceki nesilde de aynı anahtar vardı ama e, takmanız ve çalıştırmanız gerekiyordu. Bunda herhangi bir şey yapmaya gerek yok.
Buradaki butona basıyoruz.
Evet.
Kemerimizi takıyoruz. Fatih Yalçınkaya benim çok eski arkadaşım. Daha rally zamanlarından, hatta beraber yarıştık.
Evet.
Yani Fiesta Cup'ta rakiptik.
Aynen Fiesta Cup zamanında.
Yani o kopilot tarafındaydı, ben bu taraftaydım. Şimdi işte birleştik.
Hı hı.
Beraber çalıştık bir süre. O da kaç sene oldu rally video?
iki bin dörtte kurduk. on dört on beşinci yılımızın içindeyiz şu anda.
iki bin on dört yılından beri.
iki bin dört. <laughs> Dile garip geliyor değil mi?
Abi ağız alışmış, evet evet iki bin dört.
<laughs>
Yani iki bin dört yılından beri bütün yarışlara gidiyor.
Evet.
Bütün yarışları çekiyor. Tabii belli bir zaman öncesine kadar.
Evet.
Artık profesyonel olarak TOSFED'le birlikte çalışıyorsunuz. Yani
Evet, TOSFED'de de çalışıyoruz, takımlara da çalışıyoruz, bireysel sporculara da çalışıyoruz. Yani otomobil sporları ile ilgili nasıl bir ihtiyaç varsa hepsine e, hem fotoğraf hem video konusunda çözüm üretiyoruz.
yani o görmüş olduğunuz işte yarış videoları son özellikle üç sene dört senedir falan değil mi?
Hı hı.
üç dört sene.
E, asıl federasyonla iki bin on ikide başladık. O bile yani altı yedi yıl oldu.
O bile çok olmuş.
E, yani son altı yedi yıldır televizyonda herhangi bir e, motor sporlarıyla ala- alakalı, yani Türkiye ile alakalı daha doğrusu bir şey görüyorsanız yüzde doksan bizden gitmiştir.
Onun da e, güzel bir YouTube kanalı var. Zaten YouTube kanalında da bütün e, yarışlarla ilgili tek tek bütün yarışların özetleri var.
Hı hı.
Kişiler var.
Evet.
Yani işte yüz altı G T I ile yarışan amatör bir insan da var orada.
Aynen.
E, R beş ile yarışan işte Türkiye şampiyonlarının inkarları, dış görüntüleri, her şeyi var.
Tabii tabii. Yani Avrupa Şampiyonası'nda yarışan Türk pilotlar, Dünya Şampiyonası'nda yarışan takımlar vesaire, Türk takımlar özellikle.
Koca bir ekipler. İzleyin derim. rally video nokta com bakarsanız.
Evet, takip edin.
E, yine de YouTube kanalına da bana kalırsa abone olun. Bir bakın, göz atın.
Bekle, bize de bekleriz.
Evet. Bir de güzel içerikler yapıyor.
<laughs>
Ona da başladı. Mesela bir rally nasıl seyredilir? Yurt dışındaki bir rally nasıl seyredilir?
Hı hı.
Ege ile gittiler geçen. İşte bagaja bütün şeyleri sığdırabildiler mi?
Egea ile git.
Kaç kişi gittiler falan filan.
Evet, iddiayı kaybettim hatta.
Böyle böyle güzel güzel şeyleri de var artık. Eğlenceli. Ee, sadece yarış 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 değil yani.
Evet.
Ee, oradan da seyredebilirsiniz. Gelelim arabaya. Biliyorsun benim de A üçüm vardı. İlk nesil.
Evet, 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 öyleymiş.
İlk nesil. Çok da severek kullanıyordum. Yavaş yavaş gidiyorum o zaman.
Gidelim.
Bu kendini bırakmıyor mu?
Bırakıyor.
Ha, bıraktı.
Kapı açıksa bırakmıyor.
Kapı açıksa hiçbir şekilde gitmiyor.
Kapı açıksa bırakmıyor. Hatta kapıyı açarsan mesela otomatik onu çekiyor.
Ha, okey.
Güvenlik önlemi olarak.
Yani şimdi açtım.
Bak.
Çekti. Basıyorum.
Gitmiyor.
Gitmiyor. Kapıyorum. Basıyorum.
Gidiyor.
Gidiyor. Akıllı araç. Bu arada kaç kilometre oldu? on iki bin üç yüz otuz üç kilometre olmuş.
Evet.
E, Fatih'in daha önceki yani ikinci neslin makyajlı versiyonu vardı değil mi?
Evet. Makyajlı üç kapı vardı.
üç kapısı vardı.
bir dört T F S I yüz yirmi beş beygirlik olanlardan. O düz vitesti.
Kaç kilometre yaptın onunla? Onda bayağı bir yol yaptın.
elli, elli bin kilometredeyken aldım. yüz otuz bin de sattım. seksen bin kilometre falan yol yaptım iki buçuk senede.
Şimdi Fatih'in bu testte ne işi var derseniz, e, bundan daha iyi herhalde A üç kullanıcısı olmaz. Yani bir önceki nesli hemen bırakıp buna geçiyor. E, daha önceki ilk nesilde hatırladığım kadarıyla zaten bende var. Yani bütün nesil A üçleri bir şekilde kullanmış olarak, kullanmış bireyler olarak, e, size bunu sunuyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunun ikisi arasındaki temel fark ne?
Bu çok daha teknolojik tabii. Şimdi yani bunda oyuncak çok. İşte ekrandı, işte göstergelerdi, yol bilgisayarının daha böyle, e, janjanlı şeyleri vesaire falan. Onlar tabii çok daha farklı. E, ama diğer taraftan önceki arabam Ambition'dı. E, daha spor bir donanımdı. İşte koltukları daha spordu, biraz daha spor bir amortisör vardı. E, üç kapıydı zaten. E, mesela bunun arkalar torsiyon, onun bağımsızlığı vesaire falan. Hani onun sürüş karakteri biraz daha sportifti aslında. Temel olarak benim en çok böyle, e, fark ettiğim şey, bana en çok böyle gözüme çarpan şey bunlar olmuştu ilk aldığımda.
Ama neler farklı? Yani şu mesela tuttuğun direksiyon farklı, değil mi?
Ha evet evet, daha detaylı böyle girersek tabii tabii aynen.
Hissi farklı.
Ee,
Yani bakış açın veya içinde oturduğun zaman daha iyi bunu da görebiliyorum ya da biraz daha kendimi klostrofobik hissediyorum gibi falan bir durum yok herhalde.
valla öyle bir fark çok fazla yok. İçi hemen hemen aynıydı. Ee, bir tek koltukların böyle bir çıt daha sanki aşağıya inmesini, e, istiyor gibiyim yenisinde.
İsteyebilirim.
Eskisinde biraz daha sanki daha aşağıda olabiliyordu.
Aşağıda oturuyordu. Çünkü son nesil otomobillerde gerçekten çok böyle aşağılarda oturamıyorsun. Biz eskilerde böyle yere yakın otururduk.
Evet.
Yani ben bile biraz yukarı kaldır öyle kullanırdım.
Hı hı.
Şey de var mesela.
Şimdi bunu en aşağı indiriyorum. Hala bir indirmem gerekiyor gibi hissediyorum.
Eski otomobillerde camlı olan mesafe de mesela çok daha yakındık ama güvenlik sebebiyle falan, hatta Amerika'da mı ne bir yerde galiba öyle bir e, bir kriter var sanırım.
Lafını kestim, kusura bakma. Tabii.
Belli bir santimetrenin altındakileri ülkeye sokmuyorlar vesaire gibi bir şey duymuştum. Tam detaylı hatırlamıyorum ama evet.
Artık üreticiler de zaten Amerika'ya girmek istedikleri için, büyük bir pazar olduğu için artık herkes ona göre yapıyor.
Her, herkes ona göre yapıyor zaten.
Ama dediğin doğru yani, eskiden bak şimdi elimi uzatıyorum, değemiyorum ön cama.
Tabii tabii. Hı hı. Aynen öyle.
Yani eski otomobillerde böyle oturduğumuz yerden silerdik onu.
<laughs> Aynen.
Babalarımız falan silerdi, hatırlıyor musun?
<laughs> Aynen, aynen çok çok doğru.
<laughs> Yani çok şeyli çalışmadığı için. Şimdi bu otomobile bindiğim zaman aslında ben biliyorum bir Golf'ün içindeyim. Daha doğrusu bir Golf'ün üstündeyim.
Hı hı.
Platform olarak çünkü aslında aynı.
Evet. Aynı.
Bunun işte dışındaki kostümü farklı. İçinde kullanılan malzemeler kesinlikle farklı. Yani biner binmez onu hissediyorsunuz. Kokusundan bile hatta hissediliyor. Bu bir premium otomobil.
Evet.
Yani kimse bunu inkar edemez. Yani şurada kullandığı malzeme de, işte ne bileyim şuradaki e, havalandırmasından, işte direksiyonunun şuradaki dikişinden, işte kadranlarının biraz daha böyle nikelajlı, daha güzel yanmasından, buradaki yani her yerinde mutlaka bir premium olduğunu belli eden bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Tasarım, nokta, bir işaret var.
Hı hı.
Ama baktığınız zaman aslında Golf'le ya da işte Leon'la ya da işte Octavia'yla aslında birebir aynı otomobil.
Hı hı.
Süspansiyonundan, işte fren sisteminden, motorundan, şanzımanından, egzosundan, şusundan, busundan.
Evet. E, yürüyen aksam aslında aşağı taraf komple aynı.
Sen niye Golf tercih etmedin? Ya da başka bir şey?
E, niye tercih etmedim? Birincisi onlar bana çok aynı otomobiller gibi geliyor. Yani işte Golf'ün de girdiğim zaman ekranı aynı yerde, Skoda'da da Seat'ta da e, düğmeler aynı yerde, aynı içeriği var. Ya he- hepsi birebir aynı.
Evet.
Ve onların bütün modelleri de aslında aynı. Şimdi Polo'ya bindiğin zaman ekranla Passat'la çok büyük farklılıklar yok aslında.
Yok, butonlar bile aynı yani çoğu.
Evet, yani bunlar beni biraz böyle soğutuyor açıkçası. E, bunda öyle değil ama yani A üçte farklı, A dörtte farklı, A beşte farklı. İşte A üçte mesela ekran inip çıkıyor, aşağıdan geliyor. Mesela A dörtte A beşte sabit.
Ötekinde burada.
Hani burası benziyor tabii ki ya, illaki benzeyecek çünkü aynı marka. Yani aynı fabrikadan çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Tamamen e, ayrı bir otomobil olması tabii ki beklenemez ama e, baktığın zaman e, farklı bir otomobile bindiğin hissiyatını yaşıyorsun.
Aynen öyle.
Ben bu grupta, e, bu Volkswagen grubunda e, hep şöyle söylüyorum. Kendi tercihim tabii ki. Herkesin e, tercihlerine saygı duymak lazım. Ben ya Skoda alırım ya Audi alırım.
Golf'te artık böyle premium'a yaklaşmış bir otomobil gibi görüyoruz model olarak.
Hı hı.
Yani birçoğumuz öyle görüyoruz ama e, bu hep onun bir üstünde olduğunu hissettiriyor.
Hı hı.
Mesela Seat Volkswagen'e daha çok yaklaşmış durumda. Daha da yaklaşıyor hızlıca bana kalırsa.
Hı
Ama Audi, yani Volkswagen de işte biraz daha Audi'ye yaklaşıyor ama Audi her zaman çizgisinde duruyor.
hı. Hı.
En basit örnek. Yani buradaki müzik sistemini açtığın zaman bile bunda var mı özel müzik sistemi? Giriş modeli.
Yok, bu en en giriş modeli ama işte on tane mi on iki tane mi ne hoparlör var.
Yani şunu açtığı zaman E, Seat'ta Golf'te olmayan güzel bir müzik e, eğlencesi var sende.
Hı hı. Evet.
Yani kulağa daha hoş gelen, işte bası tizi daha güzel ayrılabilen, e, daha akustik güzel bir ses var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Bunda gerçekten hani ya şu olsaydı dediğim bir tek cruise kontrol var. Ee, onun dışında açıkçası başka bir şey yok. Ne var? İşte bazı yerlerde bir iki ufak krom detay var. İşte arabanın dışında olsun, içinde olsun.
Aynen. Biraz daha fazla.
Koltuklar biraz daha böyle yan destekleri, baldır destekleri daha fazla.
Paspası bilmem ne, oradaki bilmem ne bilmem ne işte.
O kadar. Ya kumaşı işte bilmem ne, o kataloglarda yazan enteresan kelimeler var. Hani e, baktığın zaman aslında hiçbir şekilde fark etmediğin.
His olarak belki hissedemiyorum.
E, işte biri bilmem ne kumaş, biri bilmem ne kumaş falan gibi. İşte sunroof yok bunda. E, geri görüş kamerası yok. E, katlanır aynalar yok. Ama işte neler var? Çift bölgeli dijital klima var.
Standart.
Anahtarsız giriş var. E, start stop var. E, direksiyondan kumandalı şeyler, bu Bluetooth tele, televiz-, şey, telefonun vesaire her şeyini kontrol edebiliyorsun.
İnci
Sesli komut var. İşte Burak Ertem'i ara dediğin zaman arıyor.
telefonunu arıyor. Ama galiba onları şeyle yapamıyorsun, değil mi?
Ee,
Yani e, Apple CarPlay'de Android Auto yok onda.
CarPlay yok. Ee, direksiyondan kulakçıklı vites var.
Vites var.
Ee, işte xenon farlar, gündüz ledleri vesaire, bir xenon farlar falan var.
Hepsi var.
Ee, valla yani
Aslında bayağı yani özünde bile dolu. Jantları biraz daha bunu küçük ama sen zaten jantlarını değiştirdikten sonra bir şey değişmiyor.
evet. on altıydı bunun jantları. Ee, benim elimde hazırda lastik de vardı. Ee, önceki otomobilim için aldığım lastiklerim vardı. Ee, onları taktım. Hem de böyle istediğim güzel bir jantla takınca çok da hoşuma gitti.
O Z, O Z'lerin üstüne koydu mu? Bence de gayet şık olmuş.
Bunun plakası opsiyonel.
Ops.
<laughs> Evet.
Rally video ilk sıfır sıfır bir.
Rally, Rally Video Official Car R V sıfır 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 bir.
Sen bir de film yaptırmışsın. Böyle hafif bir film.
Evet, film yaptırdım.
Bir de işte boya koruma kaput fileleri falan var galiba.
Kaputta ve çamurluklarda e, koruma şeffaf film var.
Kaput.
E, onun dışında e, şeyler, e, seramik falan kaplattım aldığım gibi.
Onlar da bizim yine Care Solution Umut Bey'de.
Aynen, Care Solution'da Umut sağ olsun hepsini yaptı.
<laughs>
Daha yeni seramik bakımını da yaptık hatta.
İyi, süper.
Tekrar ilk güne döndü.
Şimdi baktığın zaman aslında bunun dokuz nokta dokuz on litrenin altında bir sıfır yüz kilometre hızlanması var.
Evet, yani on saniye değil e, baktığın zaman. Önceki otomobilimle kıyaslıyorum çünkü ben hep.
Hı hı.
Şimdi o mesela sekiz küsür saniye miydi? dokuz nokta dört müydü? Öyle bir şeydi. E, günlük kullanımda sadece böyle hani, hani gazlar dolu dolu böyle redline redline gidersin ya. E, o zaman evet bir çıt fark ettiriliyor.
Orada fark ettiriyor.
Yani diyor ki ya ben, ben bir litreyim, yani benden bu kadar diyor. Ama onun dışında günlük kullanımda kesinlikle hiçbir yerde, e, hiçbir eksik bir şey hissetmiyorum.
Aşağı kalır yanı yok değil mi? Biraz daha gitse dediğin çok böyle bir şey olmuyordur muhtemelen.
Tam tersi yüksek süratlerde bundan daha memnunum, biliyor musun?
Allah Allah.
Yani o daha hacimli motor olmasına rağmen torkları aynıydı. O, o da iki yüz, bu da iki yüz. Bundan daha memnunum. Böyle yüz seksen yüz doksan falan giderken böyle gaza tepkisi falan. Şanzıman farklı diye düşünüyorum. Çünkü o altı ileri düzdü.
Muhtemelen ondan tabii. Bir oran farklı var.
Evet.
Ama düzde daha iyi hızlı şeyli gitmesi lazım sonuçta. Yani ona göre ayarlanmış olması lazım.
Evet.
Daha seri olması lazım. Yani bu motor bence buna yakıştı.
Evet.
Yani bir litre çeker mi çekmez mi diye sorular var ya. Al işte cevaplıyor adam.
Yok yok, yani inanılmaz rahatım. Hem az yakıyor hem gerektiği yerde performansı da var.
Ee, daha ne isteyeyim ki zaten?
Sen bir de uzun yol da yaptın bolca bununla.
Yapıyorum aynen.
Gidiyorsun geliyorsun. Şehir içinde ne yakıyor?
Bir şey diyeceğim önce. Bir yerde sağa çekebilir miyiz? Şu bir, iki, üç, dört, beşi çekmem lazım benim. Biraz takıntılıyım arkadaşlar da.
Ha, oldu mu?
Oldu.
on iki bin üç yüz kırk beş kilometre oldu.
Allah, şuradan çekeyim. İşlem tamam.
Odometer Obsession.
Aynen. Birazdan Instagram'da. <laughs> Yakıt diyorduk değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş.
Ne diyorduk?
Yani şimdi yakıtı en iyi söyleyecek adamlardan biri sensin. Hem uzun yol yaptın bolca hem de zaten günlük hayatında şehir içinde de kullandığın için.
Evet.
Ne yakıyorsun ortalama?
Hı hı. Valla ben bir de şeyden hep böyle fullleyerek kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, haliyle hem manuel olarak da hesaplayabiliyorum. Çünkü bazı şeyler var. Ya yol bilgisayarı do- doğru göstermiyor. Volkswagen grubunda özellikle biraz daha az gösterdiğine dair e, söylentiler var.
Hurafeler var. Hı hı.
Ee, valla hemen hemen doğru e, çıkıyor. Onu da öncelikle söyleyeyim. Valla şehir içinde yedi sekiz litre arasında çok rahat dolaşıyorum. Yani girdiğim trafiğe göre, duruma göre değişiyor. Bazen yedi litreye kadar düşüyor. Bazen sekizlere yaklaşıyor ama sekizlerin üstüne çıktığı neredeyse hiç olmadı. Uzun yolda da mesela en son İzmir'e gittim.
Tamam.
Giderken daha sakin gittim. Bu arada arabada üç kişiydik ve bagaj komple doluydu. Hatta içeride bile çantalar vardı.
Tamam.
Ee, doksan yüz on arası, bazen yüz yirmi, öyle sakin gittim. dört nokta yedi ortalamayla İzmir'e vardım.
Ben dizelle öyle yakamıyorum söyleyeyim yani. Yani bence çok güzel rakamlar.
Bence de.
Bence bu motor buna bence oldu.
Şey de güzel. Mesela e, almadan önce bir şüphem vardı. üç silindir olduğu için çok titreşim olur mu? Hani böyle bir rahatsız eder mi? Açıkçası hiç öyle bir şey de hissetmedim. Sen ne düşünüyorsun? Var mı öyle bir şey?
Ya onun bir şeyi var. Üç silindir, yani bir şey olduğunu anlayabiliyorsun. Hatta bazıları böyle ya dizel mi bu araba falan diyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama o bir yere kadar. Mesela bak şu anda böyle bin yedi yüz devirlerde falanken titreşim oluyor ama iki bine çıktı.
Hı hı.
Şimdi yok.
Bir şey kalmadı.
Ama o titreşim de mesela Leon'da, Golf'te biraz daha fazla.
Hı.
Yani içeri daha çok hissediyorsun sesten dolayı.
E bunda hiç öyle üç tane kutu kola.
Bunda yalıtım biraz daha iyi aslında. Yani o şey ama bir litre olduğuna bakmayacaksın. Yani ben hep o aynı şeyi söylüyorum. Yani aslında bir silindirin hacmine bakman lazım.
Tabii.
O da üç yüz otuz üç olarak bunda.
Hı hı.
Yani bu araba dört silindirli olsaydı zaten bin üç yüz otuz iki C C olacaktı.
Aynen.
Ee, yani aşağı yukarı aslında bir dörtle aynı. Yani çok bir şey fark etmiyor.
Hemen hemen.
İşte bir silindiri kesmişler.
Evet, çok büyük farkı yok.
Sadece onların senkronizasyonu, işte tork değerlerini falan filan ayarlıyorlar. Torku da zaten bu otomobilin iyi.
iki yüz.
iki yüz.
Hı hı.
Yani alt devirlerde alıyor, götürüyor.
Aynen öyle.
D S G'nin tepkileri falan da çok iyi bunda. Yani ama eskisi kadar net değil, değil mi?
Valla onu çok böyle uzun yıl kullanmadım ama bu biraz daha soft gibi geldi bana.
Küt küt küt.
Daha uzun ömürlü olsun diye mi yaptılar acaba? Çünkü biliyorsun hep Volkswagen grubunun en çok eleştiri aldığı yer D S G.
Evet, evet.
Ya ben de açıkçası çok dikkat ederek kullanmaya gayret ediyorum.
Biraz da korkuyorsun ister istemez.
Ba- bakman lazım araba. Arabaya bakarsan araba da sana bakar. Önceki arabamı yüz otuz binde sattım.
Tabii tabii canım.
Özellikle içini görenler eee, Kesinlikle yüz otuz binde olduğuna inanmıyordu. elli binde gibiydi. Evin otoparkı böyle biraz dar. Hani hiçbir zaman D'de kullanmıyorum. Manueli alıyorum. Birinci vitesten direkt ikiye atmasın. Dur kalk trafiğe girdiysem mutlaka hemen böyle bir yokuş mokuş falansa özellikle biri alırım.
Öyle kullanalım. Evet.
Hani iki de böyle çok yük binmesin.
D S G'cilere tiyo. Yani eğer trafikte kullanıyorsan, çünkü dört kilometrede mi altı kilometre hızla ulaştığın an ikiye atıyor otomatik olarak.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Yani zaten kalktığın an dört kilometre oluyorsun.
Aynen öyle. Hı hı.
Araba ikide kalkıyormuş gibi. Yani orada da dur kalk dur kalk yaptığı zaman ikinci viteste sen manuel şanzımanla nasıl devamlı trafikte kalırsan ee, şanzımanın işte debriyajın erken biter.
Aynen öyle.
Bu da onunla alakalı bir şey. Oralarda biraz ya sportta kullan ya da işte manuel olarak birde sürekli çok yoğun trafikte dur kalkta öyle takıl.
Hı hı. Aynen. E- en güzeli, en güzeli o. En temizi garanti yöntem o.
Aynen o. Sonrasında zaten D'ye at gitsin.
Ya da işte turbo bir otomobil kullanıyoruz günün sonunda. Yani kışın falan özellikle. Marşa bastığın gibi çıkıp böyle kullanmaman lazım. Ya bir evet, yani özellikle tempolu sürdüysen, tempolu bir sürüş yapıp geldiysen bekle bir üç beş dakika.
Ya da geldiğin zaman biraz dinlendir.
Ee, kapatma hemen.
Evet.
Böyle baktığın zaman araba da sana problem çıkartmıyor. Çünkü günümüzde bu kadar elektronik şeyler sadece Volkswagen Grubu için değil, bütün markalar için bu geçerli.
Aynen öyle. Kesinlikle kesinlikle.
Bakarsan sana sorun çıkartmaz. Bakma, bakmazsan eğer sen düzgün arabana e, haliyle her şeyi çıkartabilir.
İyi abi şöyle bir yürüyeyim mi?
Yürü yürü tabii.
Kaça alayım? üçte. dört bin devirde üçteyiz. Üç sessi güzel be abi, baksana.
Evet. Üst devirlerde özellikle değil mi?
Baksana gittikçe gidiyor ya. Akıcı yani. Hop. Yeter.
Bu arada benden sonra eşimi saymazsan onu benle bir tutuyorum. <laughs> İlk sen kullanıyorsun arabayı, biliyor musun?
Aa.
Hiç kimse kullanmamıştı daha önce.
Vay. Ben de ilk defa bu kasa A üçü kullanıyorum bu arada.
Hmm.
Daha önce ben de bir sıfır kullanmamıştım. Çok merak ediyordum.
Mesela önceki arabamı da e, sadece bir kere Sarper kullanmıştı, biliyor musun?
Aa.
seksen binde birdir yani.
İyi, iyi adam kullanmış. <laughs> Şimdi fiyatına gelelim. Bu otomobilin fiyatı pahalı.
Hı hı. Neye göre?
Golf'e göre.
Golf'e göre pahalı. Evet.
Şimdi ama bu otomobil baktığın zaman da en ucuz premium gibi görünebiliyor.
Aynen. Bunun rakipleri bir ve Mercedes A serisi dersek onlardan da ucuz.
Evet. Ama liste fiyatı ucuz değil işte.
Evet. Yani öyle bir öyle bir saçmalık var.
Bir değişiklik var. E bu otuz iki bin euro mu ne galiba değil mi başlangıcı?
Öyle bir şey. otuz beş bin euroydu galiba. otuz beşti galiba.
E işte öyle.
Evet.
Ha işte otuz küsür bin yani iki yüz yetmiş bin lira falan yapıyor.
O civar. Evet.
Yani şu anki kurla. Sen kaç almıştın?
Ben söylemesem ya. <laughs> Ben ben yok söyleyeyim işin esprisi.
Tamam söyleme.
Ben yüz on bin liraya aldım arabayı.
Kaç paraydı o zaman o listedeki fiyat? Yine otuz bin euroydu, otuz küsür bindi.
O listedeki fiyat yüz, yüz yetmiş üç bin liraydı. Ha şöyle bir detay vardı, onu da belirteyim. Çok büyük bir şans da aslında benimki. Ee, ben ikinci el bir araba almaya Doda gittim. Maslak'taki, Otomotion'daki.
Hı hı.
Ee, o arabada çok sıra vardı, çok talep görüyordu. Ben de dedim bir test arabası kullanayım. Ve bir sıfır hiç kullanmamıştım çünkü ve soru işaretlerim vardı.
Herkes olduğu gibi.
Aynen öyle.
Bindim, beğendim, sonra oturduk. Ya dedim bu yüz yetmiş üç bin lira fiyat yazıyor ama nedir yani bu? Yok dedi, öyle bir fiyat yok. Şansına dedi bir tane araba var. İki ay önce siparişi verilmiş. E, teslimatına iki hafta kalmış. Araba Almanya'dan gemiye yüklenmek üzere. Adam almaktan o gün vazgeçmiş. O sabah telefon açmış. O araba bir anda boşa düştüğü için eski fiyattan bana e, verebildiler.
Al dedi. Ya şimdi şeyi oranlarsan, yani o yüz yetmiş ile yüz on arasında bir oran yaparsan altmış bin lira var arada ama yani yüzdesel olarak çok daha fazla var.
E, yüz yetmişe yüz on. Aynen öyle. yüzde elli, yüzde kırk, yüzde elli fazlası.
Yani iki yüz yetmiş bin lira yine zaten altmış bin lira indirim yapsa ki minimum zaten yapacak gibi gözüküyor bu durumda.
Bence daha fazlasını bile yapar. Yani en fazla iki yüz bence şu an.
Yani iki yüz bin liraya falan bu arabayı alırsın. İşte onu öyle sayarsan, e, bir A serisi, yeni A serisi almaya kalktığı zaman da işte o da iki yüz on yedi bin liradan falan başlıyor.
Evet.
Onun, o da biraz daha indirimler yapar ama iki yüz bin liraya bence vermez A'yı.
Vermez. B M W'yi de vermez.
İşte onun artı avantajları var. O yeni biraz da.
Hı hı.
E, motor hacmi onun daha yüksek. İşte beygir gücü yüksek.
Hı hı.
Baktığın zaman bunun beygir gücü falan daha düşük ama bilmiyorum yani bunun içi daha ferah.
Mesela şey de var. Ee, sabah konuştuk hatta. Bagaj hacim- hacmi.
Evet.
Şimdi litre olarak baktığın zaman bir yirmi litre falan B M W bundan küçük gözüküyor ama e, kullanışlılık olarak baktığın zaman hani B M W böyle açıyorsun bakıyorsun bayağı dar, daracık bir şey gözüküyor. Hani belki derin olduğundan bir şeyler yapıyorlar. E, hani hacim yüksek gözüküyor. Biraz daha e, dar.
Hı hı. Yükleme alanı giriş çıkış falan.
Ben önceki arabamla ev taşıdım ya. <laughs> Bayağı böyle koltukları moltukları yatırıp ev taşıdım.
Yok, bunun, bunun bagajı iyi yani bir hatchback'e göre baktığı zaman gayet iyi. E, bir serisinin fiyatı da yine iki yüz yirmi bin liralar civarında. Yani aslında aşağı yukarı hep böyle iki yüz küsür bin lirada.
Hı hı.
Yani kağıt üzerinde en çok bu gözüküyor ama yani bayiye gidip tek tek almaya kalksanız bence en ucuz bunu alırsınız.
Hı hı.
Yani yine en ucuz premium gerçek hayatta bu olarak görebiliriz.
Evet.
Golf'e bakarsan, e, bu versiyonu yüz kırk yüz elli bin liralar diyor.
Hı hı.
Yani arada iyi fiyat farkı var.
Var. Evet.
Yani aynı motora sahip, e, Midline Plus paketi var.
Evet.
E, şey, e, Seat Leon bakarsan Leon da ondan bir yirmi otuz bin lira daha ucuz. yüz otuz bin liralar seviyelerine Leon alabiliyorsun.
Hı hı.
Yine Skoda Octavia da onun biraz da altında.
Ama tabii şöyle bir şey var. Yani o yüz otuz bin liraya aldığın Leon'da muhtemelen bunda olan bazı şeyler onda opsiyonel ya da bir üst donanımda olmak zorunda.
Tabii. Tabii çift bölge klima yok. İşte giriş, e, anahtarsız giriş çalıştırma yok.
Evet.
Xenon far yok.
Hı hı.
Muhtemelen yoktur yani. Direksiyonu falan daha basittir.
Evet. İşte onları da ekleyince aslında yani fark biraz daha azalıyor aslında.
Kadranları daha basittir vesaire. Aşağı yukarı aynı oluyor.
Tabii biraz da makas yeni yeni açılmaya başladı bu kurlarla vesaire. İşte eskiden bin euro fark işte üç dört bin lira oluyordu. Şimdi bin euro fark <laughs> yedi sekiz bin lira oldu yani.
Evet abi. Evet öyle bir durum var ne yazık ki.
Evet, sen alır mısın bu arabayı?
Ya ben Audi'yi çok sevmiyorum açık ve net söyleyeyim.
Hı hı.
Yani Audi sahibi de oldum ama Audi bana artık böyle çok kendini tekrarlıyor. Biraz daha geride kalmış gibi geliyor ama kullandığın zaman bir Audi farkını görüyorsun.
Hı.
Yani dışarıdan baktığın zaman Yani A üç mü Golf mü desen tamam belki Golf almam. Ben Skoda'cıyım.
Hı hı.
Yani senin o mantıkla düşünüyorum. Skoda'ya da Seat alırım. Ama e, bindiği zaman da ikisi arasında işte fark oluyor. Yani işte eşimi ondan inip buna bindirsem arada sanki yüz elli bin liralık fark varmış gibi hissedebilir.
Evet.
Yani o konuda bu otomobil alınabilir. Parçaları çok güzel. Yani kaliteli.
Hı hı.
Burası yumuşak. Şuraları bile yumuşak. Yani hiçbir otomobilde mesela böyle değildir.
Evet.
Özellikle bu sınıfta. Rahat kullanımı var. Audi'ye biniyorsun. Yani seni iyi hissettiriyor. Açık söylemek gerekirse.
Hı hı. Bunu almasaydım ne alırdım biliyor musun aslında? Volkswagen grubu hep konuştuk ama üç yüz sekiz düşünüyordum.
üç yüz sekiz yani kesinlikle güzel otomobil. Yani
E, hatta o fiyata üç yüz sekizin böyle e, sonuna kadar dolu olan e, işte geri görüş kameraları, sunrooflar, e, cruise, cruise kontroller vesaire falan filan her şeyle birlikte dolu olan bir şey almayı düşünüyordum.
ne alırsın? Evet. Ya o şeye benziyor işte. Bir kağıdı al, ikiye böl, çiz. Tek tek artılarını eksilerini yaz. Yani artısı kesinlikle bundan daha fazladır. üç yüz sekizin aynı fiyat olarak bakarsan.
Hı hı. Evet.
Ama işte gel görelim. İşte birinde ya belki yanlış bir şey olacak ama birinde işte Peugeot'a biniyorsun, birinde Audi'ye biniyorsun.
Hı hı.
Öyle bir olay var.
Yani ben o kısmına çok takılmıyorum aslında. Yani Audi'ye biniyor olmak için Audi'ye binmiyorum aslında. Ee, çünkü baktığın zaman bir yandan da şöyle bir şey var. Şimdi Audi'ye biniyorum diyorsun ama yanına bir tane A sekiz Long park ediyor. Diyorsun ki ya benim arabam Audi ise bu mu, bu Audi mi?
Ben Audi'ye mi biniyorum yani?
Bu Audi ise benim arabam ne? <laughs> Yani arada gerçekten çok ciddi fark var yani.
Tamam, o, o başka mevzular, evet doğru söylüyorsun. Ya ama işte Audi'ye binen adam, yani A üçe binen adam çoğu zaten Golf'le ya da işte Leon'la aynı olduğunu bilmeden alıyor. Bir Audi'ye bineyim diye alıyor.
Hı hı. Evet evet aynen.
Yani amaçları o oluyor.
Aynen.
Ve onda da zaten başarılı oluyorlar. Yani aldıkları zaman da pişman olmuyorlar.
Evet. Mesela bu D S G muhabbeti falan böyle arada sorun olma e, şeyleri oluyor ya.
Hı hı.
Arada böyle çok otomobili bilmeyen ama az çok da sağdan soldan duymuş bazı arkadaşlarım oluyor mesela. Volkswagen'in şanzımanını mesela kötülüyor. Laf ediyor bir dünya. Bende de Audi var diyorum. Yok ya diyor, onda problem olmaz diyor. Abi diyorum aynısı olur mu ya diyor. Audi o diyor. Audi sorun çıkartır mı diyor. Yani gerçekten algı çok farklı. E, bilmiyorlar.
Tabii tabii. Aynen.
E, aynı sanıyor. Şey farklı sanıyorlar ama aslında aynı. Çok uzattık.
İşte bu da böyle, evet uzattık. Ama konuştuk konuşuyoruz abi biz. Gelin konuşalım işte, arka koltuğa oturun.
Aynen. Bak bir tane öyle bir şey mi yapsan acaba?
Ha, ha, hava bile karardı.
Arka koltuğa takipçileri alıp sohbet videosu. Nasıl fikir?
Yapsak mı?
Yapalım mı?
Yapsak mı?
Yorumlara yazsınlar değil mi? İster misiniz arkadaşlar böyle bir video? Bakın şimdi durup dururken fikir çıktı.
Olur. Sevdiğiniz bir otomobili mesela arkada muhabbet etsin o da.
Aynen. Hangi otomobilin arka koltuğunda oturup muhabbet etmek isterdiniz?
Ha bak bu da olabilir. Alta yazın.
Alta yazın. Öyle bir şey yapalım.
Ona göre bakalım.
Hatta ben size şoförlük yapayım, siz arkada oturun konuşun.
O da olabilir. Aslında biz şöyle bir anket videosu yaptık ya. Bu da biraz onunla ilgili. Yakında o da çıkacak zaten.
Tüyo verdik.
Tüyo verdik.
<laughs>
Belki de çıkmış olur, bilmiyorum bunu yayınlayana kadar. Uzun lafın kısası bir litrelik motor bunu kaldırır mı? Kaldırıyor. Hiçbir farkı yok. Yani bir dört kullanıyorsanız, onu biliyorsanız bir sıfırın da çok bir farkı olmadığını zaten Fatih de burada kendisi söylüyor.
Aynen öyle.
Onun dışında evet, rahat hissettiriyor. Güzel bir otomobil. Ben bununla binerim böyle. O şimdi istedim bir yerlere gitmek.
Hadi gidelim. Uzayalım gidelim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bir yarışa beraber gidelim.
<laughs>